Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin ikinci videosundayız arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi üç yüz üç reytinge kadar gelmiştik. Bakalım bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Hemen E dördü sürdü. Hemen E dört E beşte oynayalım biz de. Ee, tamam, çift at. Ben filmi çıkacağım. Şunu alıyor normalde. Öyle bir varyant var. Ee, koruyalım, alırsa alsın. Alır mı? Fil okey yani. Tamam. Aslında var ya. Ben uzun rok atayım ya. Vallahi. Uzun rok atsana abi harbiden. Uzun rokunu at, şuradan saldır. Zaten rakipler hata yapmaya çok müsait. Doğru mu? Doğru abi. Boş versen şeyi be. Ama beyler. Abi şu fil çok güzel be. Al, afiyet olsun. Lan şunu da alsaydım keşke. Kalemizin önünü açtık. Şu piyona baskımız var. Şununla tutmalı. Yoksa piyonu düşüyor. Baba dümenden oynuyorsun oradan be. Tamam. E sonra? Biz yine şeye döndük bu arada. Kaleye falan boşuna gelme. Piyonu sürüyorum hemen. Hesapladık yani, kaleye geliyorsa piyonu süreceğim, sonra katacağım. Uzun rok işi yine yalan oldu. Aa, tamam rok. Fili alamıyor zaten. Veziri şöyle saçma bir yere gitse de şurayı açsam. Hani şurası açılsın, ben de direkt veziri oraya çekeyim. Atı geleyim, mat yapayım. Derken şöyle bir şey yapıyor mesela. Abi sen aktarım yap. Kaleyi şuradan şuraya. Bir tık hayvansı ama. Bir tık hayvansı. Abi çek be. Kim ne der? Kim tutar seni? Çek. Kaleyi şuraya çekeceğim. Normalde yapmam ama yani maksat hani şuradan baskı yaratayım ha. Ha, aynen.
Tamam. Fil aldık. Hmm. Bir at önde kaldık arkadaşlar. Bir piyon verdik. <laughs> Afiyet olsun baba. Güzel miydi? Hmm. Abi ben veziri şu, şu, budur ya. Gel abi gel. Hiçbir şey yok ya. Sen gel. Kaleyi mi çekiyor? Çeksin. F- Atı da şuraya. Gel. Bir gel. Bak ben şuradan bineceğim artık ha. Aramızda bu reytingde olan arkadaşlarımız varsa şu şekilde göstermiş olalım. Hani bak buradan şunu vuracağım. Alamıyor çünkü şah açmaz da. Ee, şunu bıraktık. Olabilir. Onu alabilir. Ben buradan mat atağına girdim ya. Biz buradan mat atağına girdik ya. Ne yapalım? İki piyonun peşine mi düşeceğiz? Tamam. Şu, şu, şu. Veya kale fedası. Yapma. Yapma. Abi çok canice. Çok büyük canilik şu ya. Aldım. Dur. Çok hayvansı. Ya. Alacak. Almazsa mat edeceğim. Şah. Geri dönecek. Atı çektim. Mata çare var mı? Lan ne çaresi be. Tamam. Terk. Mata çare yok abi. Kale fedası. Tamam. Mat. Finish. Bak. Normalde bu hesapta şey yoktur. Mat abi, mat mat. Acaba o hamle brilliant mı? Acaba. Bence brilliant abi çünkü. Oradan mata gidiyorum. Hemen bakalım. Bir tane kullanım hakkımız var. Onu da bu videoda bu şekilde kullanmış olalım abi. Kokonat harika hamle.
Güzel görüş. Üstünlüğünüzü galibiyete dönüştürecek bir taktik buldunuz.
Abi bu ses. O ses eklemişler baba. Evet, kale fedası.
Onu almaması lazımmış. Yoksa mat oluyormuş. Mata bir. Tamam. Hemen yeni maç böyle güzel böyle bu şekilde güzel matımızı da uyguladık. Ee, geçelim diğer maçımıza. üç yüz yirmi sekiz Fransa'dan geliyor Leno Six. Ee, ben buraya böyle çıkacağım. Tamam. Normalde şey oynuyorum burada. Şahint falan oynuyorum da. Gerek var mı? Neyse çıkalım biz ya. Bir rok atalım. Yani normal reytinglerde bu tarz açılışlar görmediğimiz için bir tık şey, tamam. Piyano iste. Şuraya parçalayacağız abi. Atımı da gelişerek çıktım. Bunlar hepsi artı yani. Ufak tefek artılar. Ben oradan gelişerek çıkıyorum mesela. Şunu bir gel. Hmm. Hmm. Fili şuraya bir çeksek. Oradan şunu yapma işi, şu fili alalım abi. Gerçi o fil veya şunu gelip şuradan şunu yapma işi. Yenir gibi. Ama gördü. Peki abi. Şunu bir gelelim. Şu fili bir isteyelim. Fili ne yapacak? O fili zaten aldık. Değil mi? Evet. Tamam, çok güzel. O fili bir isteyelim. Şu fili alacağız. Her türlü alıyoruz. Şuraya gelirse şöyle. Şöyle şöyle süreceğim zaten. Adam tamam, aldık. Hmm, tamam, açmaz yaptırtmadı. Hmm. Ufak bir düşünelim abi. Rastgele oynamayalım. Ufak bir düşünmek lazım. Şu, şu, şu mu? Bir de şunu gelelim şuraları açalım ya. Fillerimiz çok güzel yalnız ha. Abi fillerimiz çok güzel lan. Baksana. Ne mat istiyor, tamam. Cırt. Fil alalım. Fil alalım abi, güçlü fil. Yeriz. Yenur. Fil alırım abi.
Ve artık büyük hatalar pek yok. Yine hatalar var da hani baskı baskılı oynuyorum. Şey yok. Hmm, bir saniye arkadaşlar. Buradan fil kazanıyoruz. Şunu vuruyorum. Alıyor. Çatal atıyorum abi. Tamam. Şunu alalım. Tamam. Çatal attık şöyle. Fil kazandık. Tamam. Değişebiliriz vezirler. Artık sonuçta bir fil öndeyiz yani. Ee, atı oraya gitmesi iyi mi oldu? İtelim şunu. Atı alırız sonra. Hemen alacağım. Atla uğraşılmaz abi. Gel. Hem şahın da önünü açmış oluruz. Şuraya gelecek. Hatta direkt premium atsak şuraya. Hadi baba. Tamam, direkt alıyoruz. Açık hatta geliyoruz. Şuraya doğru geleceğiz. Gel. Bir at önünde oynarım abi, okey. Bir at önünde oynarız. Piyonlarımızı topluyoruz. Baba nereye? Abi şu <laughs> rezalet piyon yapısı ya. Oğlum oradan mat olacaksın ha. Dur. O adam oraya sıkıştı ha. Neyse biz de şahımıza gelelim. Abi şuraya baksana be. Abi öl ya. Harbiden öl. Oğlum burası nasıl yaptık lan biz burayı? Abi nasıl yap? Nasıl becerdik arkadaş orayı ya? Tamam, üç yüz kırk yedi reytinge geldik bakalım. Hmm, Nokis. Hadi ama abi ben bekleyemem ki. İptal edeceğim. Bir saat başlamıyoruz, on beş saniye başlamıyorsun. Oğlum son videodaki bir puanımızı almasınlar bak. Tamam. Geç geç hadi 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 hadi. Hadi baba hadi. Ya ne yapıyor ya? Şunu sürmemi bekleyen tayfa. Tık. Şurayı falan almıyorsun değil mi şu an? Bir korkarım abi.
Tam orayı alabilir. Ben orayı file tutacağım şurayı. Şuraya gelip hmm, ata ata bağlayalım abi biz de. Orayı vuramasın artık. Abi çok çok basit numaralar da. Ekstra basit ve ben burada şey yapmıyor muyum? File almıyor muyum? Güzel file alacağım. Bakayım mat falan olmayak lan şurada. Tamam. Şuradan şunu alıyoruz ha. Güzel. Oğlum rock da atarım da. Şunu bir kovalım önce. Şunu bir kovalım abi. Bak veziri bir saatte dolandırıyor. Bu hata. Niye hata? Bu adam veziri dolanana kadar ben bak film gelişti. Atım. Merkezim trak. Piyon süreceğim. Ondan sonra şuraya açacağım. Direkt şunu da sürebilirim. Ama önce orayı sürmek daha hesabıma geldi. Ee, süreceğim. Aldı, atla aldım. Allah Allah, vezirle aldık. Aa, vezirle almayabiliriz. Bu atın orada olması bir tık kötü mü? İzole piyon. Ya direkt mata oynasana sen. Abi çok düşünüyorum ya. Bak burada bile vezir al. Veziri de gör be. Yapma. Tamam. Şöyle çiçek gibi bir at. Şöyle bir şey yapalım. Evet, tertemiz çiçek gibi bir at. Veziri yapma. Şah nereye? Şah nereye abi? Nereye gidiyor şah? Abi şah nereye gidiyor? Ben onu anlayamadım arkadaş ya. Şunu çatal atmak isteyeceğiz. Vezir gitti artık. Yapma, yapma, yapma. Yapma. İşte tamam. Atı açmaz alıp ata basma işi. Abi artık terk etmelisin bence ya. Harbiden. Yani şuralar terktir mesela.
Mat. Neredesin mat? Reis bulamadı. Hmm. Abi bu ne ya? Saçma sapan nereye tutmuş elimi? Neyse. Abi Allah aşkına mat olan her kareyi tutuyor ya. Allah Allah. Bu ne be? Bu da mı mat değil? Gel. Şu da mı mat değil abi? Bu da mı değil ya? Tamam. üç yüz altmış beş. Devam. Abi ben olsam şu şekilde yenilsem rövanş teklif etmezdim mesela. Önce fili çıkalım. Tek veziri çıkınca vezir geliyorlar abi ya. Atı çıkması mutlu etmez. Belhanda hiç gerek yoktu be. Hiç gerek yoktu be. Hiç gerek yoktu. Şunu da mı süreceksin? Abi rezaletsiniz ya vallahi. Şunu da sür bari. Yapma be. Şunu da mı sürüyor sonra? İki tane bunun. Sür abi, ben buradan kapattım o fil oradan hmm, falan filan derken hmm, kapatalım önünü. Reis ben seni çözemedim ya vallahi. Atı geleceğim şuralara doğru. Diğer atı çıkacağım. Tamam ilgilenme. Bir şeyler yapıyor. Dur lan. Abi fili şuraya çekme işi. Şöyle şu tarz ucuz taktikleri yiyorum ya. Onlar bir tık bozuyor be. Tamam şuraya bir gelelim. Fili şuraya çekme işi mi? Bozar. Yapma be.
Abi şunu alırsam tamam mı? Şimdi şunu uyuyup ben şunu alırsam sonra fil alırsa ben at kazanmış olacağım. Şimdi adam şeye düşme ihtimali yüksek. Hani aa vezir atla deme ihtimali yüksek. E, vezirle alırsa fil alıyorum. Bu vezir alırsa ben onu alıyorum. Vur. Büyük ihtimalle düşecek buna. E, düşmezse de file düşecek. Tamam, o da olur. Vezir tahtada en azından. Onu da yeriz abi. O neymiş be? Beyler. Yapma. Oğlum buradan mat yok mu? Var. Var. Yok lan dur. Yapma. Şah çek. Şuraya kaçarsa. Şimdi şuradan şah çekip direkt kaleye alabilirim. Mantıklı mı? Mantıklı. Ama şimdi mat yapma işi de çok gülümsüyor be. Şuradan mat olma işi sarar mı sarmaz. Şimdi şah çekersem önünü mü kapatır? Çok da şova gerek yok gibi ya. Oradan mat çıkarma ümidi mi? Oo, biz de ne uyuyoruz ya. Abi çok bozuntu ya. Abi onu uyuma ki. Tam bir fil öndesin de. Neyse bizim odamız mat. Ne? Yapma. Onu, onu gör. Ha, bir fil öndeyim yine bana kazanç. Ama o kaleyi hiç şey yapmadım, tınlamadım işin açığı. Buradan nereye? Hadi beraber gidelim. Nereye gidiyoruz? Kaleye gelelim. Abi tektir mesela hani. Kaleye gelelim. Yapma. Yapma. Şunları yapma mesela. Sola geç. Sola geç, hemen hızlıca seni mat edelim. Kaleyi alalım. At alıyoruz her türlü. Kaleyi çekerse çekemiyor zaten. Çekiyormuş. At alıyoruz ama her türlü at alıyoruz abi. Şu at tutamıyor. Tutamıyor.
Tamam. Şah. Abi Allah aşkına şuralarda niye terk etmiyorsun? Ben anlamıyorum arkadaş ya. Abi bunlar kazanma ümidi var mı bunlar? Ben anlamıyorum ki arkadaş. Hadi git işine. Tamam. Bir tık gereksiz uzadı ama üç yüz seksen üç reytingdeyiz ve dört yüz maçı. Tamam. Beyazlarda düşük reyting olduğundan biraz daha böyle oynamak şey. Yani çünkü fazla yol var, biraz fazla tuzak falan var. Nereye? Mat istiyorum. Mat istiyorum. Görür, görür. Atı çeker. Abi şu piyon fedalarını aklım almıyor ya. Hiç aklım almıyor şu piyon fedalarını. Bir şey mi kaçırdım diye bakıyorum da. Mat değil. Tamam. Evet arkadaşlar, dört yüz rating yaptık. Bakalım oyun incelemesi yok. Maalesef yani elmas üyelik olmadığı için oyun incelemesi de yok. Sonraki videoda inşallah dört yüzden beş yüz, beş yüzden altı yüz, belli bir yerden sonra elli rating artık, yani binden sonra iki maç, üç maç o şekilde yavaş yavaş işte gidebildiğimiz yere kadar. Ana hesapta hızlı da bin iki yüz falan mıyım ya? Yani orada çok oynamadım. Kasarsam belki yine bin üç yüz bin dört yüz falan çıkar da. Burada işte gidebildiğimiz yere kadar çok uzatmayacak şekilde bir yirmi tane atarsam bu seriden yeterlidir. Harici olarak eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınız, destekleriniz benim için çok önemli. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.